Arkadaşlar iki bin yirmi dört yılına girme videosu bu. Son beş dakika kaldı. Ay altı değil mi? Evet evet altı dakika kalmış. Şu an saat üstte gözüküyor. otuz bir Aralık. Ve son beş dakika. Google'dan sayıcı varsa şey. Bakalım. Heh, sayıyor tamam. Ben şunu şey yapayım. Olmuyor. Tam buradan şey bakarız. Şimdi iki bin yirmi dörtte beş yüz abone olmak hayali istiyorum. İnşallah beni beş yüz abone yaparsınız. Çok güzel videolar çekmesem de yani altı aydır neredeyse videolar çekiyorum. iki bin yirmi üç yılında başladım ben YouTuber'liğe. Hmm. Neden başladığım için şey, ben bugün şimdi uçakta İzmir'e gidiyorduk ve şey oldu. Uçakta Turgutlu'ya geliyorduk, İzmir'e gitmiyorduk. Şey ben de böyle aklıma geldi, YouTuber'lık niye ben olmuyorum hiç, herkes oluyor diye. Ben de olmaya karar verdim. İlk videom zaten Yaman'la biliyorsunuz. İlk videom, ikinci videomda. İkinci videomda uzun video. Birinci de. İkinci videodan sonra şey short video atmıştım. Bir Ocak'ta şey kapanacakmış. Roblox. Bakalım kapanacakmış. Şuna bir şey alabilirsem ben. Heh, canlı saat var. Türkiye saati. Ha, Türkiye saati.
Ben şunu şöyle yapayım. Bekliyorum mu? Aa, iki dakika kaldı. Dünya saati bu. Canlı saat, tamam. Bekliyoruz. Türkiye saatine geçelim biz. Bakalım bakalım bakalım. İnşallah beş yüz abone oluruz. Söz veriyorum. Ee, şey çok güzel, daha kaliteli videolar çekeceğim. Her gün canlı yayın videosu atamayacağım çünkü doksan gün, yani üç ay üç ay sonra benim canlı yayın şey olacakmış, açılacakmış. Ondan artık video çekerim. Ne videolar? Mesela Roblox videosu çekerim. Mesela benim Süper Bear, yani Süper Ayı videolar çekerim. Aa, son o. Az kaldı. Son bir dakika.
Aha, şey başlıyor. Bir dakika kaldı.
Bu saat doğru mu gösteriyor bilmiyorum. Son otuz otuz saniye. yirmi saniye.
Eren.
Efendim.
Eren.
Efendim.
Yılbaşına iki bin yirmi dörde gireceğiz şimdi.
Evet, ben de video çekiyorum baba. Ve girdik. Girdik girdik. Girdik saat on iki. Oh yeah. Arkadaşlar girdik. Girdik. Bitti. Bitti. Ah. Yeni yılınız kutlu olsun. Hadi bay bay.